Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz kırk sekizinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurmakta. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Ee, herkesin yöneldiği bir yön vardır. Sizler hayır işlerinde birbirinizle yarışın. Allah hepinizi bir, her nerede olursanız olun, Allah hepinizi bir araya toplayacaktır. Allah her şeye kadirdir. Demek ki insan, insanların yöneldiği bir yön var. Yani herkes bir yöne doğru yöneliyor. Ve hayır işlerinde birbirimize yarışmamız tavsiye ediliyor. Ve de her nerede olursak olalım Cenab-ı Hak bizi bir araya toplayacak ve Allah her şeye kadirdir. Şimdi bu deprem işine baktığım, depreme baktığımızda Allah depremde ölenlerin hepsini şehit makamına kavuştursun. Amel defterlerine bakmadan mağfiret eylesin, makamlarını cennet eylesin. Hastalara şifa, dertlilere derman ihsan eylesin Rabbim. Yakınlarına sabrı cemil, feyzi cemil ihsan eylesin. Bizlere de ibret alıp kendimize çeki düzen veren kullarından eylesin. Şimdi bu depremdeki olayları izlediğimizde insanlar ne yaptı? Halen ibret alamadı. Mağazaları yağmaladı. Allah bu millete savaş vermesin. Çünkü haram ve helali öğrenememiş. Sultan Yavuz Han, Allah ondan razı olsun, ebeden daimen rahmet eylesin. Askeriyle Sina çölünü geçerken üzüm bağlarından geçtiler ve askeri helale ve harama riayet ediyor mu diye yokladı. Ona göre sefere gidecek. Ve ne yaptı? Askerinin bütün heybelerini araştırdı. Bir tane üzüm bulamadı. Ve askeri mükemmel bir şekilde haram ve helal şuuruna sahipti. Ve anladı ki bu askeriyle zafer kazanılabilir. Ve yoluna devam etti. Yuşa Aleyhisselam'a baktığımızda onun kavmi de düşman üzerine yürüdüğünde Askerlerinden bazıları günaha düştü. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylemedi. Rabbim neden muvaffak olamıyorum ve senin askerlerinden harama düşenler oldu. Onları içinden ayıkladığında Cenab-ı Hak seni muzaffer ve muvaffak edecek. Demek ki Allah yolunda Yuşa Aleyhisselam da o kavmi içerisinde, ordusu içerisindeki harama düşenleri ayırtladı ve Cenab-ı Hak onu muzaffer eyledi. Demek ki Allah yoluna yürürken herkesin Bakara Suresi yüz kırk sekizinci ayet-i kerimede buyurdu. Herkesi, herkesin yöneldiği bir yön var. Bir, insan Allah rızası için yönelecek. Bak dikkat edin, herkesin yöneldiği bir yön var. Sonra hayır işlerinde birbirinize yarışın. Bak Cenab-ı Hak önce yönden bahsetti. Sonra hayır işlerinizde birbirinize yarışın. Her nerede olursanız olun Allah sizi bir araya toplayacak ve daha sonra da Allah her şeye kadirdir. Yani gücü yeter. Cenab-ı Hak, demek ki Cenab-ı Hakk'ın yolunda yürümemiz harama ve helale ne kadar riayet etmemizden geçiyor. Sahabi kiramın hayatına baktığımızda o kadar seferler, zaferler kazanmışlar. Açlık ve susuzlukla imtihan olmuşlar. Fakr-ı zaruriyeti tercih etmişler. Yine de ne yapamamışlar, ne yapmamışlar? Harama düşmemişler. Tasavvufa baktığımız zaman Ebu Vefa Hazretleri ne buyuruyor Aziz Mahmud Hüdayi'ye? Senin makamın var, tacın tahtın var, işte kürkün var. Sen kadısın. Bizim kapımız yokluk kapısı, senin kapın varlık kapısı. Varlık bizim kapımızdan varlık kapısı geçemez. Ve o mübarek de ne yaptı? Bütün makamını, mevkisini bıraktı ve yokluk kapısına girdi. İnsan ene ben dedi mi Allah'ın kapısından geçemez. Allah korusun. Ben diyenlerin hepsi helak oldu. Allah'a iman etmeyen nefistir. Şeytan dahi Allah'a iman etti, nefis Allah'a iman etmedi. Allah korusun. Nefis uzağa yakın, yakını uzak yapar ki helak eder. Nefiste bir sürü afetler var. Ene, ben, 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 ben der. Ben diyen Allah'a ulaşamaz. Allah'ın kapısında ben yoktur. Allah'ın kapısında haramlara yer yoktur. Allah'ın kapısında şöhrete yer yoktur.
Allah küllü şeyin kadirdir. Kadir olan Allah'ın kapısında aziyet, fakriyet ve yokluk vardır. Ben yaptım. Allah sana imkanı vermeseydi sen nasıl yapacaktın? Allah senin kalbine merhameti koymasaydı sen nasıl yapacaktın? Allah sana güç, kuvvet vermeseydi sen nasıl yapacaktın? Falan adam gelmemiş, filan adam gelmemiş, filan gelmiş, falan gelmiş. Bir gün sahabe efendilerimiz savaştaydı. Bir adam öyle kahramanca savaşıyordu ki bütün sahabe efendimizin dikkatini çekti. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o adam imansız ölecek buyurdu. Sahabe Efendimiz olur mu? İslam için ne kadar ya Resulallah cenk etti. Ve Efendimiz bir şey buyurmadı. Savaşın sonuna doğru adam çok ağır yaralandı. Ve sahabe Efendimiz adamın yanına koştular. Dediler maşallah, berekallah, Allah için iyi cenk ettin. Adam şöyle dedi. Bu düşman benim çok hurma bağlarım vardı. Bu düşman ordusu benim kazanırsa hurma bağlarım ziyan görecek, malım mülküm ziyan olacak. Bunun için malım mülküm ziyan görmesin, Müslümanlardan malıma mülküme zarar gelmez. Şuuruyla ben geldim, yani yöneldim. Bakın Bakara yüz kırk sekizinci herkesin bir yöneldiği yön var. Adam ne için savaşa yönelmiş? Mülkünü muhafaza etmek için ve artık yarasına tahammül edemiyordu. Şiddetli bir acı duyuyordu. Hançerini çekti ve intihar etti. Kafir olarak öldü adam. Herkesin yöneldiği bir yön var. İnsan kalbinden geçene dikkat edecek. Ben niçin geldim buraya? Ben niçin geldim? Allah'ın rızasında muvaffak olmak için mi? O zaman Allah ben nerede olursam olayım Allah beni toplayacak. Allah beni toplayacak. Ben Allah için geldim. Kardeşlerim, niyetlerimize dikkat edelim ki Allah korusun nefsimizi karıştırmayalım ve helak olanlardan olmayalım. Böyle yorumlara baktığımda bazıları da işte bu marketler bize zulmetti, işte e, yağmalamaları yerinde oldu. Estağfurullah, estağfurullah. İnsan Allah'ın koyduğu ahkam-ı şeriatı karşısında helak olur. Herkesin yöneldiği bir yön var. Allah'ın takdir etmediğini ey Müslüman sen nasıl takdir edebilirsin? Allah'ın buğz ettiği bir şeye sen nasıl onu sevebilirsin, kayırabilirsin, arkasında durabilirsin? Otur da haline acı. De ki öyle bir nesil gelmiş ki İnsanlar orada can havline düşmüş. İmdat, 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 beni kurtaran yok mu? Malından geçmiş, malından geçmiş, her şeyinden geçmiş. Can havline düşmüş ve birileri de bunları fırsat bilmiş, ganimet peşine düşmüş, helal haram demeden saldırıyor. Ağlayanın malı gülene nasip olur mu? Bakara yüz kırk sekizinci ayet-i kerimeye dikkat etmemiz lazım. Herkesin yöneldiği bir yön var. Hayır işlerinde yarışın, her nerede olursanız olun, Allah sizi bir araya toplayacaktır ve Allah her şeye kadirdir. Demek ki Allah'ın rızası olmayan her şey batıldır ve helak olmaya, yok olmaya mahkumdur. Ve şöyle diyelim, ey Rabbim, biz bu olaydan ibret alamadık. Hala Musa'nın buzağısına tapıyoruz. Halen bu Musa'nın kavmi gibi buzağıya tapıyoruz. Mal peşinde, mal peşinde, ganimet peşinde koşuyoruz. İnsanların ve o ganimetler ölenlere bir fayda sağlamadı. Yaralı olanlara bir fayda sağlamadı. Biz bu olaylardan ibret alamadık. Sen böyle bir şeyle bizi imtihan etmediğin için sana hamdolsun. Bu imtihana düşen kardeşlerimize Ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi bu insanları görüp de, bu olayları görüp de ibret alamayan insanlar var Ya Rabbi. Onlardan bizi eylemediğin için sana hamdolsun, sana şükrolsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi bu millete savaş verme. Bu milleti daha da büyük bir imtihana tabi tutma. Ya Rabbi bu millet halen imti- bu imtihanlara, imtihanlardan ibret alamamış. Ya Rabbi seni bulamamış. Ya Rabbi hakikati görememiş. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi hakikati gören kullarından bizleri eyle. Falan adam yardıma gelmemiş, filan adam yardıma gelmemiş. İnsanlar nefsi, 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 nefsi demeye başlamış. Halbuki Allah'ın katında da nefsinin peşine düşenler, şehvetinin peşine düşenler, malının peşine düşenler yok olmuş gitmişler. Allah'ın kapısı yokluk kapısı. Allah'ın kapısında nefis geçemez. Allah'ın kapısında nefis geçemez. Allah'ın kapısında şehvet, mal, mülk geçemez.
Ne zaman Allah'ın kapısında nefsimizi yok edersek, malımızı, mülkümüzü, makamımızı, şöhretimizi yok edersek ve Rabbim sen benden razı oldun mu? Ben senden razı oldum. Acaba bu amellerimi Rabbim kabul buyurdu mu? Acaba bu amellerimi Rabbim kabul buyurdu mu? Acaba bu amellerimi Rabbim kabul buyurdu mu? Endişesi yaşamalı mümin. Ve amellerinin makbul olmamasından, nefsinin bu işlere karışmasından korkmalı ve titremeli ve Allah'ın namına hareket etmeli. Bediüzzaman Hazretleri buyurmakta ki, Şafii mezhebine göre Allah namına vermeyen, Allah namına işlemeyen, Allah namına almayanın ameli alana da verene de haramdır. Demek ki Şafii mezhebinde niyet farzdır. Kardeşim ben bu işimi, bu faaliyetimi, bu hayrımı, bu hasenetimi, bu amelimi Allah rızası için yapıyorum. Allah'ın namına, Allah'ın hesabına yapıyorum demeli. Alan insan da kardeşim bu senin hayrını, hasenatını Allah namına alıyorum, Allah namına işliyorum, Allah namına karşılık veriyorum demeli. Yoksa alana da verene de yapılan bu amel haram olur. Haram olur, haram olur. Kardeşlerim, biz bu olaylardan ibret alalım. Kendi amelimize, kendi yaşantımıza çeki düzen verelim ve Allah namına vermeli, Allah namına işlemeli, Allah namına hareket etmeli ve Allah'ın rızasını kazanmakta birbirimizle yarışmalı ve Allah rızası için yönelmeli, Allah rızası için hareket etmeli. Allahümme salli ala Muhammed.